Başkanım nasıl olmuş? Yangın biraz büyük.
Yangın evet büyük, Allah kimsenin başına vermesin. Çıkış sebebi henüz belli değil. E, yetkililerden bilgi alacağız yakında. Ama kontrol altına alındı. E, Pazaryeri Belediyesi ekiplerimiz, aynı zamanda e, Bozüyük Belediyesi ekipleri, Bilecik Belediyesi ekipleri, Bayırköy Belediyesi, Osmaneli Belediyesi, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ekipleri, yüz on iki acil servis, e, trafik ekiplerimiz, e, emniyet ekiplerimiz ve e, jandarma ekiplerimiz e, müdahalede devam ediyorlar müdahaleye. Allah kimsenin başına vermesin. Geçmiş olsun diliyoruz mesajı.
Zarar büyük herhalde.
Zarar büyük tabii. E, iş yeri tamamen bitmiş halde. İnşallah e, tez zamanda toparlanacaklardır.
Şeye,
Biz de belediye olarak işletme sahiplerine e, her zaman yanındayız.
depolara sanırım sıçrama riski kaldı diyebilir miyiz? Kalmadı sanırım.
Yok, e, kontrol altında alındı. Şu anda yangın, herhangi bir tehlike söz konusu değil.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.